Robotlar, savaşa hazır mısınız? Savaş başlayacak. Herkes silahlarını hazırlasın, arabaları hazırlasın. Evet, görüyorum ki herkes hazır. Başta büyük hareketli cipimiz var. yirmi altı jant mı otuz iki jantı var. Ve taksi de var burada. Taksinin ne işi var acaba? Taksi yolcu getiriyor demek ki. Kamyonumuz var bir tane, kömür kamyonu. Yarış motoru, kız bisikleti var. Bir tane cipimiz var, pikapımız var, arkasında da bombaları var. Evet, karate kitimiz var, kaplumbağa arabamız var, dağ arabamız var, arazi. Of of, şunlara bakın, karate kit yine mi var? Evet, bir tane daha pikabımız var. İşte bir A T V motor ve bir tane de klasik Batman arabası. Ve bir tane de bebek arabası var. İşte pick-up'larımız hazır. Polis arabasını en sağda gördük. Veya hücuma hazır. Hedefimiz canavar. Canavar nerede, canavar kedi? O canavar kediyi yok edeceğiz. Canavar kedi nerede? Evet arkadaşlar, canavar kediyi hepimiz şimdi saldıracağız. O uzaydan gelen bir yaratık. Evet. Canavar kedi geldi. İşte bu canavar kedi arkadaşlar. Hedefimiz bu. Evet, bana saldırıyor. Kurtarın beni. Hücum. Hadi çabuk ol, çabuk ol. Ateş, yok edin bunları. Canavar kediyi yok edin. İşte bizim lastik sapanımızı aldı. Evet, saldırıya geçti. Dikkat edin kendinize. Bum, bum, bum. Evet, yardımcım da durmuş arkadaş. Lastikle vurdu, öldürdü kediyi esas. Şuna bakın, kedi ne olduğuna şaşırdı. <laughs> Niye uğradığını şaşırdı. <laughs> Evet, at at vur. <laughs>